Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Hande Erçel ve ailesiyle birlikte çektirdiği fotoğrafı sizlerle paylaşıyoruz. Biraz önce Hande Erçel Instagram hesabından bu güzel görüntüleri paylaştı. İşte ablası Gamze Erçel, yeğeni Aylin Mavi ile birlikte ve tabii ki eniştesiyle birlikte birbirinden güzel ayna karşısında fotoğraf çektirdiler ve paylaştılar. Ben de fragman bekleyen Sen Çal Kapımı hayranları için bu tarz videoları anında paylaşmak istiyorum. Biliyorum ki herkesin gözü kulağı fragmanda. Bakalım fragman ne zaman yayınlanacak? Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz ilk olarak kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.